Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Uçurma oyunu oynuyoruz. Burada tatlış mı tatlış bir oğlan var.
<laughs> E bana? Heh. Şimdi bir dakika. Kim başlıyor?
Taş kağıt makas.
Evet. Evet.
Taş kağıt makas.
Evet. Makas. Ben başlayayım.
Bir daha üç kere.
Allah Allah. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt
Taş, kağıt, makas. iki sıfır.
taş.
Taş, kağıt, makas. iki bir. Taş, kağıt, makas. üç bir. üç olan kazanır.
Şimdi sıra bende.
Evet.
Şuradan kırayım bence. Düşecek ki.
Hmm.
<laughs> Uy, dolsun lan bu konuda.
Tabii. Ne sandın aslanım beni?
İki tane çıktı. Düşür. Ah.
Hı hı.
Kork.
Dur şu şeyden düşecek, kayacak.
<laughs>
Ne diyorsun oğlum?
Düşecek. Hadi, hadi. Hadi.
Aa, düşmedi. Dur.
Ya! Ya! Bu turu, bu turu kazandın.
<laughs>
Hadi. Arkadaşlar biz bu bunu bunu dizip geliyoruz.
Uhu.
Evet. Arkadaşlar şimdi bunu dizip geldik.
Yine taş, kağıt ve makas. <laughs> bir sıfır.
Yeneceğim bu sefer.
Evet, evet, makas. iki sıfır. Hayır, evet, makas. üç sıfır. <laughs> Kadir Efe başlıyor. Beni yendi şaşkın.
Sen başlıyorsun.
Oğlum yenen kazan, yenen başlamıyor mu?
Şey böyle düş düşürüyor ya.
He. Ben niye başladım biraz önce?
Ya o, o, onu boş ver.
Çok, var çok şeysin ha, çakal, çakalsın sen. Hı hı.
Pıt pıt pıt.
Hmm.
Dur şu şeyinden kayıyor.
İki tane birden attı.
Oo. Dur.
E, bu sayılmıyor.
Niye ortadaki düştü?
Çünkü sen yaptın.
Lan ben alttakileri alayım dökülmesin dedim. Ne?
Sen böyle böyle yanlış.
Çok mızıkçı bir çocuk bu arkadaşlar.
Ya ya yanlışlıkla mı yaptın?
Ha ha bak sen yaptın, sen yaptın.
Sen yaptın bunu, sen yaptın, sen yaptın.
Kadir Efe kazandı arkadaşlar.
Dizip geliyoruz.
Dizip geliyoruz, bekleyin.
Altı tur yapacağız. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Kaç turumuz kaldı altı tur için?
Bilmiyorum.
Kaçıncı turdaydık?
Bu üçüncü turumuz.
Üç tur kaldı.
Üç tur kaldı.
Evet.
O zaman taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Bir sıfır. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt.
Taş, kağıt, makas. Bir bir. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Oo, iki bir. Üç yapan üç. Taş, kağıt, makas. İki iki. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş. Sen başlıyorsun, ben kazandım.
Ya neyse arkadaşlar. Ben bunu da. Hadi tehlikeye vereceğim. Tehlikeli yaptım. Tehlikeye uğrayayım mı? Tam yanından yapayım mı?
Düşerse ağlama. Ben şu an bir bir. Şu an bir bir arkadaşlar.
Oo!
Oo, Kadir Efe düşüyordu, öyle şey var mı?
Düşüyordu, düşüyordu.
Arkadaşlar Kadir Efe vurdu. Taşı bıraktı. Hileci bu.
Hayır! Hayır, yalan atıyor. Ben bu ben bu kanalın sahibiyim.
Evet, ben de vurdum. Ben de vurdum.
Bak bana hakaret ediyor.
O kanalın sahibi ise ben de sahibinin babasıyım. <laughs>
<laughs> Bak şimdi nasıl ben proluk yapacağım.
Düşüyor.
Hadi.
Düşüyor. O şeyden düştü mü? Taşı düşerse sorun bak. Bu taş onun. Kendisi düşerse bir şey olmaz. Çünkü çok sallanıyor arkadaşlar. Sallandığı için at da böyle kıpırdıyor.
<laughs>
Çok zor bir karar. Şimdi bunu vurursam.
Evet.
Oraya vurursan düşer bak o tarafa. Hı. Düşecek.
Bazen kayabiliyor, o yüzden saymaz.
<laughs>
Hayır düşmedi. Bloğun üstünde kaldı, düşmedi.
Sizce düştü mü arkadaşlar? Düştü değil mi?
Arkadaşlar bakın bloğun üstünde.
E bloğun üstünde kaldı diye düşmeyecek mi? Bunundakilerin hepsi düşmüş.
Hayır arkadaşlar böyle bir şey yok.
Bu çocuk dolandırıcı ve bir hilebaz.
Ya, ya, ya. Arkadaşlar ama bloğun üstü, üstünde kaldı.
Hile yapma.
Ya arkadaşlar ya. İnanmayın.
Kimsenin fikrini değiştiremezsin.
Değiştirebilirim. <laughs> Ben bu kanalın sahibiyim.
Değiştiremezsin. Hayır. Kanalın sahibiysen ben de kanalın sahibinin babasıyım. Böyle fikirlerimizi değiştiremezsin.
Değiştirebilirim.
Çalış şunu da topla hadi. Hadi.
Tamam.
Hem hile yapıyorsun hem mızıkçılık yapıyorsun. Ben kazandım. iki bir yeniyorum.
Ben yeniyorum.
Sen nasıl yeniyorsun acaba?
Ben kırk.
Atı düşürdün ya.
Sen iki oldun ya, ben kırk oldum.
Hı hı. Her şeyde hile yapıyorsun.
Ben kırk oldum ya.
Hadi be ağlama.
Ko şey çekişleri de çekişleri de çekme. Arkadaşlar biz yemek yiyip geliyoruz. Arkadaşlar <clears throat> videonun sonuna geldik gibi gözüküyor.
Bay bay.
Bye bye.
Kadir Bey yemek.
Yeni bir video ile beraber karşınızda olacağız. Ve görüşürüz. Pardon arkadaşlar, videoyu durdurdum.